Herkese merhabalar. Bu videoda size Rize Dernekler ve Vakıflar Birliği Vakfı yani kısa ismiyle RİDEVA ve Rize Dernekler Federasyonu yani kısa ismiyle RİDEF bursundan bahsedeceğim. 2023-2024 döneminde toplam 150 öğrenciye burs verilecek. 2022-2023 döneminde burs alan öğrencilerin de yeniden başvuru yapmaları gerekmekte. Devlet üniversiteleri lisans bölümlerinde okuyan ve vakıf üniversitelerinde okuyup 2023 YKS'de ilk 5000'e giren, biraz sonra size sayacağım kriterlere uyan öğrencilerden Burs Komisyonu tarafından yapılacak değerlendirmede burs almaya hak kazanan kişilere Kasım, Ocak, Mart ve Mayıs aylarında biner Türk Lirası olmak üzere toplam 4000 Türk Lirası karşılıksız burs verilecek. YKS'de ilk 5000'e giren ve kriterlere uyan öğrencilerden Burs Komisyonu tarafından yapılacak değerlendirmede burs almaya hak kazanan kişilere ise toplam 6000 Türk Lirası karşılıksız burs verilecek. Burs başvuruları 25 Eylül'de başladı, 7 Ekim 2023'te sona erecek. Başvuru yapmak isteyen kişinin belirtilen başvuru belgelerinden kendi durumuna uyan belgeleri kapalı zarf ile elden, kargo veya posta ile RİDEVA RİDEF Genel Merkezi'ne ulaştırması gerekiyor. RİDEVA ve RİDEF Genel Merkezi'nin adresi ise şöyle: Selami Ali Mahallesi, Gazi Caddesi, numara 10 Taksim 1, Üsküdar, İstanbul. İletişim için telefon numarası 0543 364 14 53. Başvuru için gereken belgelerse şunlar: adli sicil kaydı dökümü, E-Devlet'ten alınabilir. Ara sınıfta öğrenim görenler için öğrenim süresince aldıkları dersleri, notları, genel not ortalamasını gösteren öğretim kurumundan onaylı not dökümü belgesi yani transkript. Çalışan anne ve babalar için onaylı maaş bordrosu, serbest çalışanlar için gelir vergisi beyannamesinin fotokopisi, aile bireylerinin üzerine kayıtlı ev, araba ve şirket bilgileri, yoksa da olmadığına dair belge E-Devlet'ten temin edilebilir. Emekliler için aylık maaşı gösterir belge yine E-Devlet'ten temin edilebilir. Varsa okuyan kardeşlere ait öğrenci belgesi, şehit veya gazi çocuğu ise ilgili belge fotokopisi, bedensel veya zihinsel engelli olanlar için sağlık raporu fotokopisi, varsa ailenin resmi kurumların tespit ettiği yoksulluk ve fakirlik belgesi, YKS sonuç belgelerinin örneği E-Devlet veya ÖSYM'den temin edilebilir. Öğretim kurumundan alınmış devam edeceği sınıfı gösteren onaylı öğrenci belgesi, Nüfus Müdürlüğü'nden alınmış vukuatlı nüfus kayıt örneği, tüm aile fertlerinin gösterildiği belge yine E-Devlet'ten alınabilir. Burs talep ettiğine dair imzalı dilekçe. Dilekçede burs kazanılması halinde bursun yatırılacağı IBAN numarasında 2022 bulunması gerekiyor. Ayrıca İstanbul'da okuyan öğrenciler RİDEVA ve RİDEF gençlik organizasyonlarına katılabileceklerini beyan etmeleri gerekiyor. Kimlere burs verilmiyor? Açık öğretim öğrencilerine, uzaktan öğretim öğrencilerine, 27 yaşından büyüklere, disiplin cezası alan öğrencilere, vakıf üniversitelerinde okuyan ve YKS'de ilk 5000'e giremeyen lisans öğrencilerine ve tüm ön lisans öğrencilerine burs verilmiyor. Burs almada öncelik sıralaması ise şöyle: öğrencinin Rize nüfusuna kayıtlı olması, anne ve veya babanın olmayışı, yetim oluşu, şehit veya gazi çocuğu olması, ailenin resmi kurumların tespit ettiği yoksulluk ve fakirlik belgesi olması, bir veya daha fazla kardeşin üniversitede okuması, babanın işsiz olması, maddi yönden yetersiz oluşu, ailede birden fazla çocuk sayısı olması ve okuyor olması ve ara sınıflarda okuyan ve bir üst sınıfa üst dereceyle geçenler. Burs almaya hak kazanan öğrenciler Kasım ayı içerisinde bilgilendirilecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.